Herkese merhabalar. Bugün karşınızda Star Wars'un son çıkan U C S, yani şurada da görmüş olduğunuz gibi Ultimate Collector Series'in son setiyle bulunuyorum. Biliyorsunuz ki LEGO her sene Mayıs ayında, yani Star Wars gününde yeni setler duyuruyor. Bu sene de üç tane diorama seti tanıtmıştı. Onlardan bir tanesini, yani Dagobah'ın videosunu çekmiştim. Galiba kanaldaki son videoda o olması lazım. Yani bu videodan önceki. Şimdi de karşınızda yine Mayıs ayında çıkan U C S seti Luke Skywalker'ın Landspeeder setiyle bulunuyorum. Şimdi lafı fazla uzatmadan gelin hadi incelemeye geçelim. yetmiş beş üç yüz kırk bir kodlu Luke Skywalker'ın bu Landspeeder seti, yani U C S seti. Burada da görmüş olduğunuz gibi on sekiz yaş üstü bir set. Bu ne demek? Setin yapımı bir tık daha zor diyelim. Yani kılavuzda tam olarak nereye takacağınızı renkli bir şekilde belirtmiyor. Siz sadece kılavuzdan bakarak nereye takıldığını görerek yapıyorsunuz. Yani bir tık challenge katılmış diyebilirim diğer daha basit setlere göre. E, sette toplamda bin sekiz yüz doksan parça bulunuyor. Bu da şu demek. Sette, yani şu Landspeeder ve standı ile birlikte toplamda bin sekiz yüz doksan parçadan yapıyorsunuz. Sette artan o yedek parçalar ekstrası. Yani örneğin yirmi tane yedek parça arttı. O zaman setten bin dokuz yüz on parça çıkmış oluyor. Yani bu bin sekiz yüz doksan setin sadece yapımı için gerekli parça sayısı. Yedek parçalar dahil değil. Burada tepesinde şöyle biraz yakından göstereyim. Ee, Tatooine'in logosu bulunuyor. Daha doğrusu Ta-, Tatooine'i anımsatan bir logo bulunuyor. İki tane güneşli bir logo. Yan tarafında yine Landspeeder'ın bir görüntüsü var. Arka tarafında görmüş olduğunuz gibi kutu açık çünkü yapmış bulunuyorum. Arka tarafında Landspeeder'ın yine yandan bir görünümü var. Burada standı ile birlikte gösterilmiş C üç P O Luke Skywalker. Burada filmden görüntüsü. Yine filmden görüntüsü. Setin on santim yüksekliğe ve kırk dokuz santim genişliğe sahip olduğu gösteriliyor. Fakat on santim standsız yükseklik. Burada da yine setin içinden görüntüler verilmiş. Yan tarafında sadece logo var. Üst tarafında şöyle göstereyim. C üç P O'nun bir görüntüsü var. Onun dışında da bir görüntü başka yok. Şu alttaki siyah e, deseni de daha önce sevdiğimi zaten söylemiştim. Şimdi kutuyu şöyle bir kenara bırakalım ve hadi sete geçelim. İşte karşınızda Luke'un Landspeeder'ı. Burada biraz kamerada kesik çıkıyor olabilir. X otuz dört şeklinde bilgisi var. Pardon, burada Landspeeder'ın detayları da yazıyor. Onları da birazdan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi stand aslında Landspeeder'ı uçan şekilde göstermeye çalışıyor. Yani şuradan iki tane pimi var Landspeeder'ın altında tutan. Böyle baktığınızda standın arkasında sanki Landspeeder klasik bir şekilde uçuyormuş gibi duruyor. Hatta şöyle yapayım. Standın ters tarafını çevirdiğimde Hatta şöyle öne getirirsem set sanki gördüğünüz gibi uçuyormuş gibi duruyor. Star Wars evreninde biliyorsunuz ki çok fazla araç var. Bazıları bu Landspeeder gibi kara aracı, bazıları uzay gemisi. Buna uzay gemisi demek mümkün değil çünkü bu bir uzay gemisi değil, aslında bir kara taşıtı. Yani yerden çok fazla yükselemiyor, bir araç gibi gidiyor ancak yerden toplamda bir metre, yani bir metreye kadar, sadece her zaman bir metre, bir metreye kadar yükselebiliyor. Yani bu Back to the Future'daki hoverboard tadında, yani kaykay aslında her yere gidemiyorsunuz ama çok da yükselemiyorsunuz. Yani şey, belli bir seviyede kalıyor. Bu Landspeeder da onun gibi bir araç. Zaten Landspeeder'ın filmdeki çekimlerinde bu bir aslında otomobildi. Yani şurasında ön tarafında bir tane, arka tarafında da iki tane tekeri vardı. Yürüyebilen bir araç olarak tasarlanmıştı. Ancak special efektlerle, yani zaten Star Wars'un, George Lucas'ın, e, LucasArts'ın ki I L M diye de biliyorsunuz e, ünlü bir special effect, yani özel efekt e, markası var. Onların o dönemde iyi yaptığı bir işti. Onlar bu aracı tekerlekleri silip zaten bir ufakta şeyini kullanıyorlardı, maketini kullanıyorlardı uçan göstermek için. E, bunu uçuyormuş gibi gösteriyorlardı o dönem. Çekimler Tunus'ta yapılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani Tatooine gezegeni dediğimiz yer aslında bugünkü Tunus. Tunus'un o çölleri, çorak toprakları. Bu Landspeeder'ın da tekerlekli hali Tunus'un çöllerinde sürülüyordu. Luke Skywalker, Obi-Wan Kenobi, C üç P O ve R iki D iki tarafından sürülüyordu. Bu sette sadece ikisi bulunuyor. Yani Luke Skywalker ve C üç P O bulunuyor. C üç P O da hazır figürlerin konusu açılmışken şöyle gösterebileceğim şekilde E, tamamen bu set için tasarlanmış yeni bir figür. Şu ayağında görmüş olduğunuz gibi gri bir detay var. Onu da filmi izleyenler zaten bilecektir. Lego'nun en azından kitapçığında yazdığına göre bu şu ana kadar yapılmış ilk C üç P O modellemesiymiş bu şekilde. Yani gri bacaklar. Burada beyaz giymiş bir Luke Skywalker var. Elinde ışın kılıcıyla. O dönem bir hatırladığım kadarıyla ışın kılıcı kullanmıyordu. Ancak yine de Luke Skywalker olduğunu göstermek için ışın kılıcını göstermişler. Bu Obi-Wan Kenobi'nin ışın kılıcı olması lazım. Yanında da ayrıca e, dürbünü bulunuyor. Landspeeder'ın, yani bu X otuz dört modeli Landspeeder'ın, Luke'un eski bir aracı. Bundan daha sonra X otuz sekiz çıkıyor ki Luke da zaten, e, X otuz sekiz almak için değil ama, e, bunu Alderaan'a gitmek için diye hatırlıyorum. Zaten filmde satıyordu Landspeeder'ını. Yani eski modeldi zaten. Bu X otuz dört modeli iki yüz elli kilometre hıza kadar çıkabiliyor. Yani bizim günümüz araçlarıyla karşılaştırıldığında bir Porsche ile eşdeğer hıza sahip diyebiliriz. Yani B M W'ler de muhtemelen o hıza çıkıyordur. En azından benim sahip olduğum araba yüz seksen, yüz doksandan daha öteye gitmiyor. Yüksekliğinin bir metreye kadar yükselebildiğini söylemiştik. Yani yerden yüksekliğinin, ki teker olmadan bahsediyorum. E, havalandığını diyeyim aslında, bir metreye kadar havalanabiliyor. Onun dışında boyu toplamda üç nokta dört metre. Bu ne demek? Aslında bir, e, hatchback arabadan belki bir tık daha küçük diyebiliriz. Zaten filmde de Luke oturduğu zaman içinde aslında araç küçük duruyordu. Şöyle de genel özetleyebiliriz. Citroen'in küçük hatchback aracı C üç üç nokta dokuz metre uzunluğa sahip.
Bu araç ise, yani Landspeeder ise üç nokta dört metre. Yani aslında neredeyse yarım metre daha kısa bir araç. Yani oldukça küçük bir araç diyebiliriz. Biraz daha detaylardan bahsedeyim, sonra yapım aşamasına geçeceğim. Buradaki türbin görmüş olduğunuz gibi motoru tamamen üstü açık şekilde tasarlanmış. Bu sayede içindeki kabloları görebiliyoruz. Motorun nasıl çalıştığını sanki biraz görebiliyoruz diyebilirim. Buradakiler ise sağlam bir şekilde duruyor. Yine aracın ön tarafında stickerla çizdiğimiz, ben şöyle çıkarayım, stickerla çizdiğimiz bir çizik alanı var. Bu arada gördüğünüz gibi set standtan bu şekilde rahat çıkabiliyor. Takması ise şöyle bakmadan takması, parmakla anca bakayım. Evet, böyle basit, oldukça kolay. Yani şeyli değil, bir yere takmalı değil, sadece boşluğa geçmeli. O yüzden kolay bir şekilde böyle çıkıp tekrar takılabiliyor. Setin boyu zaten U C S olduğu için mini figüre özel olarak tasarlanmamış. Yani mini figür boyutunda değil. Luke Skywalker'ı zaten şöyle koyarsak kaybolduğunu göreceksiniz. E, mini figürden daha büyük bir scale'de tasarlanmış. Yapımında ise birçok detay göze çarpıyor. Bunlardan bir tanesi de bu hortumlar, borular. Bu borular Landspeeder'ın gerçek halinin yanındaki o metal çizgilere çok güzel benzetilmiş ve burada da çok oynamadan duruyor. Aslında basınca oynuyor ama e, görünüşü oldukça güzel, hiç rahatsız edici değil. Arkasında yine şöyle havalandırma boşlukları var. İki tane motoru var. Üstte bir motoru daha var. Bu iki motor dediğim gibi sağlam. Buradaki ise açık bir şekilde içini gösteriyor. Onun dışında ekstra bir detay yok. Setin dışı görmüş olduğunuz gibi aslında belli renklere hakim. Yani burada gri, kır-, kırmızı da değil, bordo ve bu tam tanımlayamadığım turuncuyla kahverengi arası karışımı bir renge sahip. Yanında da tabii gri renkler var. Zaten burada da söylemiştim. Onun dışında birkaç da siyah detayı da var. Ancak aslında setin tamamı sadece bu renklerden oluşmuyor. Bu sadece görmüş olduğunuz görünen yüz. Setin içi ise rengarenk parçalardan oluşuyor. Yeşili de var, sarısı da var, kırmızısı da var, mavisi de var. İçi gerçekten rengarenk parçalardan oluşuyor. Bu da seti yaparken aslında sıkılmamanızı sağlıyor diyebilirim. Yani sadece belli renklerden e, Lego parçalarıyla çalışmıyoruz. İçinde rengarenk parçalarla çalışırken üst dekorda sadece belli renkleri kullanıyoruz. Setin görmüş olduğunuz gibi standı olsa da, yani teknik parçalarından yaptığımız standı olsa da standla birlikte taşımamanızı öneririm. Yani bu şekilde kaldırmayı pek tavsiye etmiyorum. Onun yerine Landspeeder'ı böyle kaldırıp ayrıca taşımak ve standı da yine ayrıca taşımak daha sağlıklı olur. Setin yapımı yaklaşık beş altı saat sürüyor diyebilirim. Açıkçası e, bu sette nedense çok da saymadım. Biraz ara vere vere yaptım. iki üç günde yaptım. Kısa kısa böyle poşetlerle. Ancak çok da uzun sürmüyor. Hızlı bir şekilde seti toparlıyorsunuz aslında.
Zaten iç kısımda çok fazla parça var. O parçaları, o renkli parçaları yaptıktan sonra dış süslemesi ve motorlar hızlı bir şekilde yapılıyor. Setin yapımı da oldukça keyifli. Yani ben yaparken hiçbir şekilde sıkılmadım. Hatta sonlara doğru bitmese keşke diye de düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten bu heybetli bir seti yapmak oldukça keyifli. Bu arada setin önce şu gövdesini yapıyoruz. Daha sonra ön konsolunu yapıp takıyoruz. Ardından bu motorları tek tek yapıp takıyoruz ki bu motorlar da çıkabiliyor. Hatta şöyle göstereyim. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bu biraz daha kolay çıkıyor. Bu biraz daha geçmeli ama şöyle çıkartıp sonra tekrardan bu boşluklardan takabiliyoruz. Şöyle çevireyim. Görmüş olduğunuz gibi burada üç küçük pim yeri var. O pimlerden taktığımız zaman hızlı bir şekilde giriyor. Şimdi bunu kapanışı yaparken çıkarayım. Bunu da böyle kenara alalım. Evet, Luke'un Landspeeder'ı, yani X otuz dört modeli Landspeeder'ı görmüş olduğunuz gibi harika bir set. Gerçekten benim tahmin ettiğimden büyük bir set diyebilirim. Zaten U C S demenin, yani Ultimate Collector Series demenin bir gerekliliği, yeterliliği olması gerekiyor. Bu set onu karşılıyor. Oldukça büyük, sergilemesi güzel, standıyla birlikte oldukça güzel duruyor ki standsız bir şekilde masaya koyduğunuzda da çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi boyutu benim tahmin ettiğimden çok daha büyükmüş. Bu şekilde etrafına baktığınızda da her açıdan detayı çok güzel duruyor. Hatta elinizde eğer oynamak isterseniz böyle uçurabilirsiniz de. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bu benim bu arada ilk U C S setimdi. Yani yapmış olduğum ilk U C S setiydi. Yoksa satın almış olduğuma bakarsak ilk olarak Millennium Falcon'u almıştım. Ancak onu henüz yapmadım. Daha sonraki, e, aldığım set Landspeeder'da onu yaptım. Şimdi bir de A T A T'yi aldım ancak onu da daha yapmadım. O yüzden şu an iki tane daha yapmam gereken Star Wars U C S setim var. Ama bu yapmış olduğum ilk set oldu. Yapmasından da oldukça keyif aldığımı zaten söylemiştim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hem set hem videom hakkında, e, fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Eğer abone değilseniz kanalıma abone olursanız da yine sevinirim. Bir sonraki videoda daha farklı LEGO setleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.